Senin kalbinden sürgün oldum ilkin. Bütün sürgünlüklerim bir bakıma bu, sürgünlüğün bir süreyi. Bütün törenlerin, şölenlerin, ayinlerin, yortuların dışında. Sana geldim, ayaklarına kapanmaya geldim. Af dilemeye geldim, affa layık olmasam da. Uzatma dünya sürgünümü benim Güneşi bahardan koparıp Aşkın bu en onulmazından koparıp Bir toz bulutu gibi Savran yüreğime Ah uzatma dünya sürgünümü benim Nice yorulduğum ayakkabılarımdan değil Ayaklarımdan belli Lambalar eğri Aynalar akrep meleği Zaman çarpılmış atın son hayali Ev miras değil mirasın hayaleti Ey gönlümün doğurduğu büyüttü emzirdi Kuş düğünden ve kuş sütünden Geceler ve gündüzlerde İnsanla anıt gibi yükseltti. Sevgili, en sevgili, ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim. Bütün şiirlerde söylediğim sensin. Şuna dedimse, sen Leyla dedimse sensin. Seni saklamak için görüntülerinden faydalandım. Salomenin bel kızın boşunaydı saklamaya çalışmam öylesine Aşikarsın bellisin Kuşlar uçar senin gönlünü taklit için Ellerinden devşirir bahar çiçeklerini Deniz gözlerinden alır sonsuzluğun haberini Ey gönüllerin en yumuşağı en derini sevgili en sevgili, ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim. Yıllar geçti, sapan olumsuz iz bıraktı toprakta. Yıldızlara uzanıp hep seni sordum gece yarlarında. Çatı katlarında, bodrum katlarında, gölgendi gecemi aydınlatan eşsiz lamba. Hep Kanlıca'da, Emirgan'da, Kandilli'nin kurşuni şafaklarında, Seninle söyleşip durdum bir ömrün baharında, yazında, Şimdi onun birdenbire gelen son baharında, Sana geldim ayaklarına kapanmaya geldim, Af dilemeye geldim affalayıp olmasam da, Ey çağdaş kudüs Meryem Ey sırrını gönlünde taşıyan Mısır Züleyha Ey ipeklere yumuşaklık bağışlayan merhametin kalbi Sevgili en sevgili Ey sevgili uzatma dünya sürgünümü benim Dağların yıkılışını gördüm bir Venüs bağında Köle gibi satıldım pazarlar pazarında. Güneşin sarardığını gördüm Konstantin duvarında. Senin hayallerinle yandım düşlerin civarında. Gölgendi yansıyıp duran bengi su pınarında. Ölüm düşüncesinin beni sardığı şu anda verilmemiş hesapların korkusuyla. Sana geldim, ayaklarına kapanmaya geldim. Af dilemeye geldim, affa layık olmasam da. Sevgili, en sevgili, ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim. Ülkendeki kuşlardan ne haber vardır? Mezarlardan bile yükselen bir bahar vardır. Aşk celladından ne çıkar madem ki yar vardır. Yoktan da vardan da öte bir var vardır. Hep suç bende değil beni yakıp yıkan bir nazar vardır. O şarkıya özenip söylenecek mısralar vardır. Sakın kader deme kaderin üstünde bir kader vardır. Ne yapsalar boş göklerden gelen bir karar vardır. Gün batsa ne olur geceyi onaran bir mimar vardır. Yanmışsam kölümden yapılan bir hisar vardır. Yenilgi yenilgi büyüyen bir zafer vardır. Sırların sırrına ermek için sende anahtar vardır. Göğsünde sürgününü geri çağıran bir damar vardır. Senden ümit kesmem, kalbinde merhamet atlı bir çınar vardır. Sevgili, en sevgili, ey sevgili.